BurçManya'nın çok değerli Yengeç Burcu takipçilerim merhabalar. Umarım iyisinizdir inşallah. Yeni yılın ilk haftası sizler için güzel geçmiştir ve ikinci haftasında neler yaşayacağınızı da bu videomda sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Bir de BurcManya YouTube kanalımızın ana sayfasına girip üst taraftaki oynatma listeleri butonundan Yengeç Burcu'na ulaşarak sizlerle ilgili daha önce yapmış olduğum paylaşımlara erişim sağlayabilirsiniz. Peki Yengeç burcu sekiz hafta, sekiz Ocak haftası içerisinde neler yaşayacak? Hemen anlatmaya başlayalım. Yengeç burcu sekiz Ocak haftası içerisinde ev ve ailenizden insanlarla, yakın arkadaşlarınızla kolayca ya da beklenmedik bir şekilde çatışmaların ya da çelişkilerin ortaya çıkacak olması dolayısıyla gergin olabilirsiniz. Uzun cümleler ömür kısaltır ama daha daha kısasını kuramadım <laughs> arkadaşlar. Gergin olacaksınız sevgili Yengeç burcu. Ee, yakın çevrenizden insanlarla aranızda kolay ve beklenmedik şekilde çatışmalar ve bazı çelişkiler yaşanabilir. Benzer yüzleşmeleri aslında daha önce de yaşamıştınız ancak bu konular bu hafta pek hoş olmayan gelişmeler gösterebilirler. Ev sorunları ya da komşularla karmaşık ilişkiler gibi evinizle ilgili sorunları çözmekten kaçınmanız gereken bir haftadasınız. Olabildiğince ertelemeye çalışmanızı öneriyorum. sekiz Ocak haftası içerisinde mesleki görev ve konularınızın gelişmesi söz konusu olacaktır. Özellikle aile şirketiniz varsa üzerinde iyi bir etkiye sahip olacaksınız. Size yakın bir kişi ya da arkadaşınızın çalışmalarında hak ettiği bir başarıdan dolayı mutlu olacaksınız. Ben de Yengeç burcuyum. Yengeç burcunun şöyle bir özelliği vardır. Gerçekten kıskanç insanlar değiliz. Çok şükür, iyi ki de değilim. Kıskanç insanlardan da hiç hoşlanmıyorum. Ha, kıskançlığımız şöyle var. Çok sevdiğimiz karşı cinsten hayatımızda olan eşimiz ya da sevgilimizi kıskanırız eğer çok seviyorsak. Bizim için önemli değilse emin olun onu da kıskanmıyoruz. <laughs> Tecrübeyle sabit. Ee, bunun dışında onun e, şusu varmış, busu varmış, işte o öyle yapmış, o buraya gitmiş. Öyle kıskançlıklarımız kesinlikle yoktur. Dolayısıyla sevdiğimiz yakın çevremizdeki insanların başarılarıyla mutlu oluruz, mutluluklarıyla mutlu oluruz. Bizim böyle bir özelliğimiz var. Değil mi arkadaşlar? Yani sizler adına da konuşuyorum ama öyleyiz. Bir erkeğin hayatındaki olaylardan dolayı üzülebilirsiniz. Çünkü bu kişi hayatında hoş olmayan bir hata yapma ya da kayıp yaşama riskiyle karşı karşıya olacaktır. Farklı bir yere taşınmak, hayatta yeni hedefler belirlemek gibi nedenler dolayısıyla insanlardan ayrılabilirsiniz.
Yengeç burcu bu hafta farklı yerde yaşayan biriyle iletişim kurmak için çok fazla fırsatınız olacak. Benzer ilgi alanlarına sahip olduğunuz insanlarla aranızda çeşitli alışveriş ve deneyimler yaşanacak. Bu kişilerden yeni şeyler de öğrenebilirsiniz. Sadece ilginç bir hafta geçirmekle kalmayacaksınız. Karşınıza yeni bir başlangıç, yeni önemli girişimler için fırsatlar da çıkacak. Alacağınız önerileri dikkatle izleyip değerlendirmelisiniz. Arkadaş, sınıf arkadaşı ya da meslektaşınız olan bir kadınla buluşma ya da onunla ilgili daha büyük duygular yaşamak için fırsatlarınız olacaktır. Yengeç burcu kadını, o kadar gergin olacaksınız ki başkaları için sizinle iletişim kurmak çok zor olacak. Küçük sözlerden rahatsız olacaksınız, yani alıngan olacaksınız öz Türkçesi. Diğer insanların kasvetli ruh hallerinden rahatsız olacaksınız. Ancak aslında sizin ruh haliniz de çok iyi olmayacak. Yani e, başkaları stresli diye belki rahatsız olacaksınız, sizi strese soktuklarını düşüneceksiniz falan ama sizin de ruh haliniz çok iyi olmayacak. Hani e, umalım ki kötü şeyler yaşanmasın. Umalım ki böyle bir durum, <clears throat> çok özür diliyorum, olmasın. Çocuk ve akrabalarınızla <coughs> Çocuk ve akrabalarınızla yapacağınız anlaşmalar artık üzerinize her zamankinden daha büyük yük olacaktır. Yengeç burcu erkeği, ev ve aile için önemli bazı hoş olmayan görevlerle meşgul olacaksınız. Bunlara daha akılcı, kolay, pratik çözümler bulmaya çalışacaksınız. Gelişim için doğru yönü arayarak sizin için bir dizi önemli konu üzerinde düşünmeniz gerekebilir. Akraba, arkadaş ya da benzer düşüncelere sahip kişilerle özel günlerde toplantılar yapabilirsiniz sevgili Yengeç burcu erkekleri. İnşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz sevgili Yengeç burcu. Sizler için söyleyeceklerim bu haftalık bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.